Cümleten selamünaleyküm dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yine seralarımızdayız. Biraz uykuluyum, daha yeni uyandım. O yüzden kusuruma bakmayın. Ee, dün bayağı bir yağmur yağdı. Hatta bayağı bayağı yani saatlerce yağdı. O yüzden yerler falan bayağı ıslak. Şöyle size göstereyim. O yüzden arabamızı sokamadık içeri. Ee, üç dört gündür bayağı böyle hava kapalı, yağmur falan yağıyor. O yüzden biraz e, salatanın dökümü düştü. Hava soğuk olduğu zaman üst meyveler kendini fazla geliştiremiyor. Alt meyvelerde bayağı yoğunluk vardı. Onları hallettik. Toptan falan verdik. Bugün yine öyle bir e, genel bir kontrol yapacağız. Fazla iyileşmesin diye. E, bugün fazla bir e, salatalık çıkmaz zaten. Öyle e, şu an zaten e, bizimkiler topluyorlar. Ben de paketliyorum. Şimdi bu sera bitti, yarım dönüm. E, aralarından toplayacağız salatalarımızı. Fazla yok zaten. Her sırada bir kova falan. Normalde her sırada üç dört kova falan çıkıyor. Tabi dediğim gibi yoğunluğunu aldığımız için bugün e, pek fazla bir rekor yüksek olmayacak. E, şimdi hadi gelin e, salatalıklarımızı toplayalım arkadaşlar. Dediğim gibi fazla e, salatalık yok bugün. Sadece böyle bir genel kontrol amaçlı. Sonra ilaç vuracağız zaten salatalara. Havalar serin gittiği zaman döküm düşüyor arkadaşlar. İster istemez. <clears throat> Dediğim gibi her sırada bir kova anca. Bundan önceki iki üç gün bayağı yoğun bir şekilde topladık. O yüzden bugün pek fazla yok. Şöyle göstereyim mesela. Şunları falan almamışlar.
Havalar serin olduğu zaman salatalık düşük çıkıyor ama fiyatlar yüksek oluyor arkadaşlar. Yine birbirini dengeliyor. Bir sıkıntı olmuyor yani. Gerçi bu hafta pek fazla düşük değildi salatalık borsası ama yani biz çıkardık çıkartalı daha ikiden aşağı vermedik toptan olarak. Bakalım ileride tabii çoğaldığında bu fiyat düşecektir. Tabii temennimiz buralarda kalması ama büyük ihtimal kalmayacaktır. Çünkü havalar ısındı, merkezin salatalığı çok dökmeye başlayacaktır. Sanırsam kalmadı. Şöyle baktığımız zaman. Bu sera nedense tam böyle bir boyuna veremedi. Normalde diğerlerinden önce diktik ama yukarı sera birazdan göreceksiniz. Yukarı sera bildiğiniz yani benim boyumu geçti. Hani iki metre doğru gidiyor. Şunun darasını alalım. Ellerini koymuyoruz arkadaşlar. Onları kendimiz tezgahta satıyoruz. Tabii şu an fazla bir eğri çıkmıyor zaten. Yine az da olsa sonuçta toptan veriyoruz. Bazıları var. <clears throat> Halde çok görüyorum, adam üstüne ince salatalığı seriyor. Altına eğrisini, irisini dolduruyor. Yani hakka giriyorlar arkadaşlar. Böyle yapanlar çok. Bu eğri salatalığı da kendi tezgahımızda rahatlıkla satıyoruz. Yerinden bir tık daha düşük fiyatta. Burayı yirmiye tamamlayalım. Tamamdır.
Normalde erkenden toplardık salatalığı ama saat beş gibi gelir toplardık. beş beş buçuk gibi. Bugün salatalık toplama niyetimiz yoktu. Öyle geldik. Biraz geç geldik. Sonra baktık dalında biraz irileşmeler var. Yarını beklesek daha iri olacak. O yüzden toplamak istedik. Ondan sonra zaten ilaç ilacımız var. İlacımızı yapacağız. Salatalara. Salata ve domateslere. Bayağı kasalar da ıslanmış dışarıda. Biberler de arkadaşlar bayağı büyüdüler. Gördünüz. Hatta bazılarında şu uzunlukta biberleri var. Bir hafta on güne sanırsam seri bir döküme geçer. Biraz eksik kaldı. Onu artık yukarıdan tamamlayacağız. Şimdi e, yukarı seramıza geçelim arkadaşlar. Şimdi hem boş kasa çıkaracağız yukarı, hem de salataları toplayıp karşı taraf arabalara götüreceğiz. O yüzden pat patı çalıştıracağız şimdi arkadaşlar. Çok çamur var ya. Botları da giymedik. Çizmeleri.
Arka boş olduğundan şu an patiye yatıyor. Normalde yüklü olsa bu kadar zorlamaz da. Şöyle sularını dökerek.
Evet, şimdi e, bu orta seramız da bitti. Şimdi e, buradan ortalama kaç tane çıkmış? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çıkmış. Bunlar da eğrilerimiz. Yukarı seraya geçeceğiz şimdi. Bakalım orada kaç tane çıkacak. Bu seradan iki tane çıktı. Bu seradan ee, kaçtı? iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane çıktı. Yani normalde tabii bu en düşük seviyeler şu an, çünkü iki üç gündür bütün yoğunluğunu topladığımız için, havada serin gittiği için bugün fazla büyütememiş. Çünkü e, dünden dün dün ve dünden önceki gün e, ellişer kasa toplamıştık. Bugün fazla çıkmaz o yüzden. Evet dostlarım, dün bunu dün aldım. Dün satın aldım. Bu e, salatalıklar için içine koyduğumuz laylonlar. Şöyle göstereyim. Geçen sene bunun aynısını, hatta bunun daha kalitelisini, bir tık daha kalındı bundan. Ve büyük e, bayağı yirmi beş kiloluk e, büyük poşetlerde alıyorduk. Bu sene arkadaşlar fiyatlar o kadar yükselmiş ki. Şunun içinden kaç tane çıkıyor? Eee beş yüz adetti galiba. Evet, burada yazıyor gördüğünüz gibi beş yüz adet çıkıyor. Bu beş yüz adet naylon üç yüz elli T L. Hani cidden bu e, plastik grubuna o kadar çok zam geldi ki hani dudak uçuklatıyor. Keşke geçen sene fazla fazla alsaymışım. O kadar çok karım olacakmış ki. Bakalım hayırlısı her şeyin. Zira ilaçlar para. Plastik para ama yine salata her zamanki gibi aynı fiyat. Bakalım bu üreticinin işi ne olacak. Evet, biraz çamurla boğuştuk burada.
Ben kendimi gündene duruma koymuşum.
Neyi?
Kendimi duruma koymuşum.
İyi yapmışsın, kolay gelsin.
Hı.
Burası aşağılara göre bir tık daha büyük arkadaşlar. Zaten fark etmişsinizdir. Hatta orta kısımlar bayağı büyüdü. <clears throat> Bunun cinsi farklı zaten bu deste. Salatalı da bir, bir tık daha parlak. Şöyle göstereyim maşallah.
Devam edecek lazım.
Bir tane de çekti ablam benim. Neyi? Değil mi? Niye? İşte aldın mı burayı? Evet. Ha? Aldım aldım. Nasıl aldın? Onu işte ha işte aldım.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor yani. Salatalık çok iyi. Yiyerek bari canım ya.
<laughs> Yesin canım, salata çok. Sen de Allah aşkına.
Ne olacak yesem acı? Kendi yetiştirdiğimiz ürünü yok sanki.
<clears throat> Bu deste cinsi marka daha böyle bir parlak oluyor arkadaşlar. Bunun salatalık cinsi böyle. Şurayı bir yirmi kiloya tamamlayalım. Nemini çekmesi için de bir kağıt koyalım.
A few moments later.
Evet dostlar, yağmur başladı. Halimizi görüyorsunuz. Hay maşallah.
Evet dostlarım. Ee, malları arabamıza yükledik. Şöyle göstereyim. Malum arabamızı içeri sokamadık. Bugün bayağı böyle bir çamurlu <laughs> bir toplama oldu. Biraz zorladı bizi. Aslında böyle bir şey beklemiyordum. Tabii hani bilemezsiniz yağmur ne kadar yağacağı falan. Göstermiyordu yağmur. Bu kadar yağacağını göstermiyordu. Sabah da erken gelemedik. Erken gelseydik ee, şu an yani çoktan yağmur yağmadan çıkartmış olurduk ürünleri. Neyse bu seferlik böyle olsun. Yani e, ürünler tezgaha gelene kadar böyle zorlu süreçlerden geçebiliyor bazen. Siz de bunu görmüş oldunuz. E, videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kafanıza takılan sorular olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.